Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlere açmış olduğunuz sunucuyu geliştirmek, invite çekmek ve hatta sunucunuzda aktiflik nasıl kazandırırsınız? Bunlarla ilgili bir sohbet videosu, bir bilgilendirme videosu çekmek istiyorum. Ve bu videonun akabinde bu videoda anlatmış olduğum şeylerin nasıl yapıldığına dair ekstra videolar kanalda mevcut olacaktır. Mesela ne olacak arkadaşlar? Sunucu gifi nasıl yapılır? Ya da sunucuda aktiflik nasıl sağlanır? Ya da sunucu üyesi nasıl arttırılır? Gibi gibi bu tarz şeylerde sizlere yardımcı olacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir tane sunucu kurdunuz. Mesela hazır text olarak düşünelim. Altyapılarda mevcut, önceki videolarda mevcut arkadaşlar. Oradan da alabilirsiniz. Herhangi bir hazır altyapıyı aldınız. Kanallarınız hazır. Burada önemli olan rolleriniz. Yani nasıl bir sistem sizi bekliyor? Mesela tüm şeyleri düşünmeniz lazım. Oyun rolleri, işte ne bileyim sevgili rolleri ya da işte ekstra boş roller, yetkili rolleri, bunlar önemli. Ondan sonra vesaire vesaire. Şimdi burada önemli olan roller ve kanallar. Yani sizin sunucunuzun yeni gelen üye karşısında nasıl göründüğü. Yani göze hitap etmeli. Ondan sonra diyelim geldi işte kayıt odaları ayarladınız. İşte informasyon, işte rules, duyurular, etkinlik, anket falan filan. Ay, tamam, her şeyiniz süper. Kanallarınız hazır. Sadece üye çekmeyi bekliyorsunuz. Üyeyi nasıl çekersiniz? Üyeyi şu şekilde arkadaşlar. Benim de bir tane projem var şu anda. Bu proje yürürlüğe geçtiği zaman çok rahatlıkla üye çekebileceksiniz artık kendi sunucularınıza. Ya beni bilen biliyor. Uzun zamandır insanlara Discord Türkiye'de yardımcı oluyorum. Daha önceden yurt dışı kaynaklarla çalışıyorduk. Şu an Discord Türkiye'deyiz. İnsanlara yardımcı oluyoruz. Bu nasıl sağlanır? Bir tane fake hesap açarsınız. Şimdi Discord algoritmasında şöyle bir sistem var. Mesela arkadaşlar bu benim ana hesabım. Tamam. Benim ana hesabım belli bir kuruluş tarihi var. Bu kuruluş tarihi önemli. 15 günden önce kurulduysa şayet belli bir mesaj sayısından, belli bir sunucuya katılma süresinden sonra hesabım kapanıyor. Devre dışı bırakılıyor. Ki bu hesabımda da olacaktır. Fakat bu süre daha uzun zarflarda. Ben devamlı aktif olduğum için beni aktif bir kullanıcı bot gibi görmüyor. Siz yeni bir tane hesap açtınız. Yeni hesabınızı olabildiğince az reklamla, az reklamla 15 günü tamamlayın. 15 günün sonunda bir normal kullanıcı gibi kullanabileceksiniz. Yani istediğiniz kadar sunucuya girip istediğiniz kadar çıkabileceksiniz. Tabii bunun belli bir limiti var ama yani gün içerisinde 50 sunucuya katılıp çıkabileceksiniz.
Bu 50 sunucuya katılıp çıkabilme olayı size ne fayda sağlayacak? Join for Join sistemini yapmanızı sağlayacak. Yani genelde insanlar Join for Join'le davet kasıyor. Ondan sonra başka ne yapılıyor? Mesela sunucuya geliyorsun. Kayıt kanalında bakıyorsun, burada gördün birini, özelden yazıyorsun. Selam, ne haber? Selam, nasılsın? Gibi sohbet başlatıp akabinde işte eğer sohbet güzel sararsa şeye özelden yazıyorsun. Eğer sohbet sararsa akabinde o kişiye mesaj atarak, reklam atarak işte sunucumuza gel ya da işte sohbetimiz var, evde sıkılıyorsan sohbete gel gibi şeyler tasarlanabiliyor arkadaşlar. Şimdi üye çekme olayı da tamam. Çektiniz ama çektiğiniz üyeler sunucuda aktif değil. Nasıl aktif edebilirsiniz? Bu aktif edebilme olayı iyi bir kadrodan geçiyor. Yani yetkililerinizi çok iyi almanız lazım. Yetkilileri nasıl alırız? Ne olur? Önceki arkadaşlarınızdan olur veya yeni tanıştığınız insanlar olur. Veyahut da sunucuya gelmiş işte az aktif olan kişiler olur. Hiç fark etmez. Bu kişiler gerektiği zaman eğer public sunucuysanız, tabii ki bu söylediklerim hepsi public sunucular için geçerli. Eğer bir public sunucuysa gelen kişiler işte kayıt etmeli. Kayıt ederken sohbet edebilmeli. Yani ağzı laf yapan insanlar genelde bu zarfa uygun oluyor. Bir sonraki şeyde, kategoride sunucuda invite kasabilen kişiler. Yani invite kasabilecek insanları almalısınız kendi sunucunuza. Yoksa yani çektiğiniz adamlar bot gibi orada kalır. Bir faydası olmaz sizlere. Bunları da söyledik. Roller dedik, kanallar dedik, invite dedik ve GIF nasıl yapılır bunların videolarını çekeceğim arkadaşlar. Bunları da gerekli günlerde paylaşım sağlayacağız. Bugünlük böyle bir sohbet videosu çekmek istedim. Aynı zamanda Malefis sunucumuza da gelebilirsiniz arkadaşlar. 7/24 chat'te aktifiz. İstediğiniz gibi gelip takılabilirsiniz. Etkinlikler oluyor, müzik etkinliği falan oluyor. Takılabilirsiniz burada. Dediğim gibi bu bir seri olacak. Discord botu yapma serisi vesaire onlar hazırlanacak. Akabinde böyle bir seriye başlamış olduk arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bugünlük bunu anlatmak istedim. Kendinize iyi bakın. Discord'da kalın.